Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Hayırlı akşamlar arkadaşlar.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Lan bugün de hava buz gibi ya arkadaş ya.
Çok soğuk lan bugün hava.
Vallahi ya.
Ne yapıyorsunuz arkadaşlar?
İyi abi, sen ne yapıyorsun?
İyi, Allah'a şükürler olsun ya.
Allah iyilik.
Emmoğlu girişe bir şarkı söylüyordun ya. Tarkan'dan Unutmamalı. Onu bir söylesene burada da.
Söyle ya.
Söyleyeyim kardeş.
Sana zahmet.
Unuttu dediler. Hiç sevmedi dediler. Gücendim yar, yalanmış dediler. Bir anlıkmış dediler. Kırıldım yar, aldatıyor dediler. Aldırmıyor dediler. Yıkıldım yar. Deli gibi yürekten sevmeli, uğruna dünyaları vermeli, incitmemeli, sevenleri değerlerini bilmeli. Deli gibi yürekten sevmeli, uğruna dünyaları vermeli, incitmemeli, sevenleri değerlerini bilmeli. Ah, ah, unutmamalı o güzel günleri, anılarla gönülleri hoş tutmalı, ayırmamalı, hatırlamalı, sevgiyle anmalı, ümitlerle yarınları hoş tutmalı, ayırmamalı. Teşekkür ederim.
Ağzına sağlık amcaoğlu.
Sağ olun, var olun.
Ağzına sağlık.